Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde Samsung Galaxy Note beş var. Bunun ekran görüntüsü nasıl çekilir onu göstereceğim size. Şöyle açma kapama, bir de orta tuş, home tuşu. İkisini aynı anda basılı tutuyoruz. Ekran görüntüsü çekiliyor. Başka bir yöntemi de var. Şöyle elinizi çektiğiniz zaman ekran görüntüsü çekiyor. Tabii benimki çekmiyor şu an. Şöyle tekrar gösterelim. Açma kapama, bir de orta tuş, home tuşu. Şöyle ekran görüntüsü çekiyor.